Pişman oldun herhalde diyorum Mehmet. Ne değişti bilmiyorum ama bir şeyler değişti. Sen değiştin.
O zaman bunları yazmayacaktın canım.
Ne bu? Mehmet iyi de bunu ben yazmadım ki sana.
İyi de kim?
Bütün suçu Ferit'in üstüne yıkmak zorundasın.
Oğlumla konuşmak istiyorum.
Handan'a yanaşmayacaksın, bitti.
Benim niyetim ciddi.
Babamı iyi ki aldatmıştım anne seni. Başka türlü Mehmet amcayla nasıl tanışacaktınız?
Yeter artık! Benim hayatım, benim kararlarım. Kimse benim niyetimi sorgulayamaz.
Ben öldürdüm Ayşe'yi! Ben öldürdüm!
Ayşe?
Bu evde zaten Mehmet'le bana herkes karşı. Kimse ben ne hissediyorum, ne yaşıyorum, ne düşünüyorum kimsenin umurunda değil.
Ben bu akşam gelip sizinkilere niyetimi açıklamak istiyorum. Ah be Çınar, neredesin bu oğlum? Tek başına kız istemeye gidilmez ki.
Ferit'i cesedin gömüldüğü yere götürmüş ama ceset ortada yok.
Ceset yoksa cinayet de yok.
Ayşe.
Elleri niye kelepçeli? Ne yapıyorsunuz? Ferit beni öldürmekten bir ömür içeride yatsın diye beni kaçırıyordu.
Oğlum bıraksana kızın elini.
Oğlum sen niye her şeye karışıyorsun lan?
Sizinle bir araya gelen de kabahat zaten.
Ya sen benim kime dokunacağıma niye karışıyorsun oğlum?
Kaşınıyor işte.
Mehmet amca aşık mı olmuş kime?
Zaten yakında babam patlatır bombayı.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni senden istiyor.
Ne?
Ben de evet diyorum.